Evet, deprem değil, binalar öldürür insanları. Bu artık e, anonim olmuş bir e, söz. Belediyelerde imar durum başvuruları birikmiş, e, ancak e, yapıların dönüşümleri hala, e, eski e, yapıların dönüşümleri hala e, yaygın değil. Özellikle de zayıf zemin olan bölgelerde e, baktığımız zaman e, malikler e, hala değer peşinde maalesef. Yani e, bizi kurtarırsa dönüştürelim, kurtarmazsa binamızı dönüştürmeyelim şeklinde bakılıyor. Ancak güçlendirme konusu e, hiçbir türlü ele alınmıyor. E, biliyorsunuz e, yıkarak yapmak e, okey, bu sanki sağlıklı gibi. Ancak e, yıkılamayan yerlerde de güçlendirmenin de e, bir çözüm olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hoşça kalın.